Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte <clears throat> güncelleme tokat oynayacağız. Tokat atma adamlara. <clears throat> Ben ilerlemiştim video çekmeyeli. <clears throat> Şu savunmayı seçtim. Savunmanın özelliği şey arkadaşlar. Bir tane küp oluşturuyor, bir ona isim, insanlar giremiyor. Böyle bir küp oluşturuyor. Ona da insanlar giremiyor. Özelliği bu. Ya tokat, at, tokat atınca da şu şeyler artıyor. Ama birer birer işte bu çok kötü. Of. Daha başlar başlamaz bile gıcık edebiliyorlar. Gelemezsiniz. What? Adam nasıl geliyor? Normalde kimse giremiyor. Arkadaşlar size bir yer göstereceğim. Şurası. Orada ne oluyor diye sorarsanız orada eller şöyle eller oluyor kırmızı. Bu zincir parkurunu yapınca eller oluyor. İşte onları alınca da size tokat veriyor. Ona kadar bir, iki, üç, dört diye ona kadar. Ee, buraya atlamak zor oluyor ama ben yaptım. Kimse gelmesin diye şunu oluşturacağım. Hop. Alalım bakın. Şurada sayılar çıkıyor, öyle tokat veriyor. on. Bu küçülüyor, küçülüyor, bitiyor. Şurada da var. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş küçülüyor ve küçülüyor. Küçülüyor, küçüldü ama benim özelliğim doluyor o küçülene kadar. Hmm, biri, bir misafirimiz var sanırım. Ana görünmez oldu. Görünmezlik şeyini almış. Allah. Adama görünmezlikte nasıl karşılayacağınızı göstereyim arkadaşlar. Şöyle vura vura. Vura vura yapacaksınız. Bariyer bitiyor tabii ki de. Bitiyor bitiyor bitiyor. Üh, bir daha oluşturdum. Ama artık gelemez. Ama bitince gelebilir. Adam görünmez ama benim de yöntemlerim var. Acaba buradan gitsem mi? Adamlar tokat atmak istiyor.
Tokat atacağım herkese. Gidiyorum buradan. Ne olur. Ee, <clears throat> gitsem mi? Orada katliam var. Hmm, hmm. Ne olur, ne olmaz, görünmezlikler gelebilir falan. Üf ya, bir türlü el gelmedi. Bir tane daha el gelsin, gideceğim buradan. Bakın arkadaşlar, burada böyle kod var ama ne olabilir? Ne olabilir arkadaşlar sence o kod? Ee, eğer o kodun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Onu ben çok merak ediyorum. Tamam, şimdi katliama gidiyoruz. Hayır, aşağı düştüm. Oldum. Tamam. Gidiyoruz. Herkese katliam çıkaracağız. Hop, ne haber? Anam vurdu. Ana ana, elim yok. Elimi kaybettim. El gitti. Heh, geldi. Tamam, vurabilirim herkese. Demeli var, bak bak bak. Anam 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 anam. Oo. Anam. Bak böyle aşağı atacaktım. Hayır, iki kere üst üste vurdular. Hayır hayır hayır. Of. Hadi ya, hadi ya. Şimdi sana saldıracağım. Ya nasıl bu kadar iyi vuruyor? Ölürsem eğer elimi değiştireceğim. Kendimi klonlamayı seçeceğim. Ne yazdı arkadaşlar? Dur bir. Error arkadaşım mı? Hangi error? Bak ne yazdılarsa hiçbir şey anlamadım. Ana, herkes aşağı düşüyor. Tek ben düşmüyorum. Kimse beni vurmuyordu, vuruyordu. Ana, patladım. Ben yukarı niye açtım bunu? Tamam. Vurdum böyle. Şu develliği aşağı atacağım. Ana, ana o beni aşağı attı.
Elimi değiştiriyorum. Kesinlikle. Thanos eldiveni mi yoksa başka? Seni seçeceğim. Eğer bunu beş bin yaparsam yeni el alacağım arkadaşlar. Bu ne diye sorarsanız beni klonluyor ve o da tokat atınca artıyor. Ama çok iyi işte. Onu da aşağıda atabiliyorlar ama. Tokatım nerede? Arkadaşlar durdurmak zorunda kalmıştım. Herkes beni aşağı atar. Of! Ya bu Türk sunucu be. Tam çok iyi. Ya bunlardan istiyorum. Bana hep çok kötü şeyler kalıyor. Orakçıyı seçeceğim. Ali, ee, Orakçının E deyince özelliği yok arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi? Süre sayıyor. O süre içinde beni öldüremez. Birine tokat atınca süre sayıyor. O süre içinde beni öldüremezlerse ölüyorlar. Herhalde yirmi saniye. Wow. Oo. Yok artık. Hmm, gene başlayalım. Bakın, bakın, bakın arkadaşlar süre sayıyor. Her yedide beyazladı onun. Şimdi beni öldüremezse bitecek ve ölecek. Sen kime saldırıyorsun? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. O beni öldüremeyecek. Bana ne? Ana elini uzattı. Onu yenmenin kolay yolu var. Buraya, buraya. Buraya. Tamam, onu aşağı attım. Hayır, hayır. Öf, tüm süre saydıklarım da artık süresi yok. Hiçbir şey anlamadım. Ne yazıyorlar? Türk sunucu diye tamam anladım. Ama bomba patladı. Arkamdan bomba patlattılar. Tamam. Tokat değiştireceğim. En kötü tokatı seçmeyeceğim tabii ki. Thanos eldivenini mi seçsem acaba? Thanos eldivenini seçeceğim. Thanos eldiveni. Tamam, eldiveni seçtim. Thanos eldiveninin E deyince hiçbir şey yapmıyor. Sadece buraya bir birini ölünce burada canlandırıyor. Aa, keşke onu koysaydım. Kenardaki elleri almaya gideceğim.
Oradakileri geçeceğim. Am am am. Gene düştük değil mi? Ya arkadan nasıl çarptırıyorlar? Tamam yapacağım. Çok formdayım. Gidiyor adam. Hayır gidiyor gidiyor. Düş düş hadi düş. Düş. Düş, düş, düş. Yes, yes, yes. Yes, yes. Ben buraya bir şey alayım. Şimdi arkadaşlar. Hoppala. Bu ne işe yarıyor tam söylüyorum. Hmm, arkadaşlar sana söylediğim az önce o ne işe yarıyor? Gördünüz ne işe yaradığını. Arkadaşlar. Bakın yerden yere şey yapmayı seçmiş. Bir yerinden bir yere seçmiş. O benim yerime ışınlandı, ben de onun yerine. Bak çok kızdım. Bak böyle aşağı atarım işte. Daha benim güçlerimi görmedi. Değil mi arkadaşlar? Gene şuraya bir spam point alayım ben. Hmm. Sana söylediğim çok işe yarıyor. Herkes beni aşağı atınca artık ben aşağı gitmeyeceğim. Ben onları arkadan aşağı atacağım. Kardeşim. Aha aşağı attım. Bak nasıl da gitti. Acaba nasıl yapıyor? Şu kod ne arkadaşlar? Tam gene şu şey kurduk. Arkadaşlar bir tane yarışma var. Eğer onu e, şey yaparsan, kazanırsan güzel veriyor. Ben burada video bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Ve babalar oyunda yirmi dört abone olmuş. Ne olur biz de yirmi beşe çıkalım. Görüşürüz. Bay bay.